Hamm Türk Spor Kulübü, futbol sahasına ARET Stadı adını verdi. Ahlenli iş adamları Ayhan Ateş ve Abdurrahman Öztan ile anlaşan kulüp artık ARET Stadında top koşturacak. Kulüp binasında yapılan kutlamaya eski başkanlar, yöneticiler ve taraftarlar katıldı. Takım antrenörü Erdal Akyüz, takımın kuruluş gayesini ve hedeflerini açıkladı.
Geçmişimiz, kuruluş yılımız 1979. İlk olarak Almanya'da Hamm Westfalen şehrinde olan Hammer Spielvereinigung altında 4. takım altında kurulmuş bir kulübüz. Ama 79 yılında kendi başımıza kulüp kurmaya karar vermiş büyüklerimiz. Ondan beri Almanya ve Hamm çevresinde, Westfalen çevresinde en eski köklü kulüplerden bir tanesiyiz.
Neler yapıyor Hamm Türk Spor Kulübü?
Hamm Spor Kulübü tabii genel olarak futbol ağırlıklı ama tabii bizim burada bir tane tekvando Abteilung'umuz da var. 60'a yakın orada öğrencilerimiz var ama genelde futbol genç takımlarımız, 12 tane genç takımımız var, 2 tane birinci ve ikinci takımımız var. Veteranlar takımımız var. Bir de Ü40 dediğimiz 40 yaş üstü oyuncularımız var, takımımız da var.
Evet, bir de bugün stadyonun ismi değişti.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim.
Ya biz burayı 2001 yılında Hamm Belediyesi'nden 50 yıllığına kendi üzerimize aldık. Zamanının yönetimi Mustafa Aslan zamanında alınmış bir top sahası. Buraya gördüğünüz gibi bir tane bina kurduk. Binanın sonra ışıklandırma yaptık. Çevre düzenlemesi yapıldı, ışıklandırmalar yapıldı. Ve 2024 sene sonra da Hamm değil Almanya çevresinde ilk Türk kulübü olarak hem kendi stadı olup ve bu stadı da bir sponsorla 3 yıllık anlaştığımız ARET firmasıyla Ayhan diye arkadaşımızın sayesinde 3 yıllığına isim haklarını onlara verdik. Ve ilk olarak ve tek Türk Spor Kulübü olarak bunun gururunu yaşıyoruz bugün. Onun için büyük davetlilerimiz var, misafirlerimiz var. Bizim için sevinçli ve gururlu bir gün. Bu esnada tabii bize yıllardır destek olan çevredeki esnaflarımız, arkadaşlarımız, büyük şirket olsun, küçük şirket olsun, aşağı yukarı 20 seneden beri arkamız olan, zaten gördüğünüz gibi burada büyük büyük şirketler var. Hamm'ın tanınmış, çevrenin tanınmış şirketler var. Onlardan da çok çok Allah razı olsun. Onların desteği olmadan bugünlere gelemezdik. Özellikle Işık Reisen olsun, aşağı yukarı bize 15 seneden beri büyük sponsorluk yapıyor. Her sene hiçbir eksik etmiyor. Ve başka küçük olsun, büyük olsun bütün sponsorlara buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Siz olmazsanız zaten bugünlere gelmemiz bizim için de kolay olmazdı. Hiçbir zaman bizi geri çevirmediniz. Her zaman arkamıza durdunuz, bize inandınız ve biz bu inancınızı bugünü gördüğünüz, sahayı gördüğünüz zaman boşa çevirmediğimizi gösteriyoruz. Bize devam destek olun.
Çünkü bütün spor kulüpleri siz olmazsanız bizim olma imkanımız gerçekten çok zor. Çünkü buranın bütün giderlerini biz karşılıyoruz. Suyunu, elektriğini. Onun için buradan çok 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 büyük teşekkürler ediyorum hepinize. Tabii bizim burada olduğumuz alanın etrafındaki gerçekten sosyal olarak düşük insanların olduğu bir semtte yaşıyoruz. Ve bizim amacımız tabii buradaki gençlerin o sokaklardan, kötü alışkanlıklardan ele koymaları için faaliyet gösteriyoruz. Burada iki tane büyük cami var, Engelliler Derneği var. Onlarla paslaşıyoruz. Onların da çünkü genç dernekleri var, genç üyeleri var. Oradaki insanlarla beraber çalışıp gençlerimizi, burada etrafta yaşayan komşumuzun çoluğu çocukları olsun spora alıştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için hem tekvando gösteriyoruz ve hem de futbol olarak imkan sağlıyoruz. Ama şu an tabii birazcık kısıtlı burada bizim sahamız. Bir sahamız var, 12 tane genç takımımız var. Ama büyük bir olan şöyle bir şey söyleyeyim. Belediye başkanımız şu anki seçilecek olursa tabii bilmiyoruz. Bize küçük bir sözü var. İkinci bir top sahası sözü verildi bize. Çünkü o olmazsa bizim burada ilerleme ihtimalimiz çok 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 az. Çünkü kapasitemiz tek saha olduğu için ikinci bir saha lazım. Eğer o sahayı bize imkan olarak sunabilirlerse biz daha çok gençlerimizi sokaklardan alıp spora alıştırabiliriz ve bu desteği de belediyeden bekliyoruz.
Takip ediyordum bu kulübü. Bayağı bir şeyler yapmışlar. Biz de dedik bu sene bu tarafa yönelelim. O arkadaşlara destek verelim, yardımcı olalım. Daha önceden Ahlen'de sponsordum. Bu ismi duyunca dedik bu tarafa da yardım etmeye vesile olalım diye düşündük yani. Biz de o yüzden bu sene de buraya geldik yardımlarımızı yapmaya. Duyduk ki bu kulüp çok uzun zamandan beri varmış. Anlattılar, takip ettik. O yüzden gençler daha fazla destek çıktıkları için bize dedik bu sene bu tarafa gelelim yani. Bayağı Türk takım var ama bunun daha büyük olduğunu duyunca daha fazla ismi, Türk ismini yücelttikleri için biz de bu tarafa destek vermeye geldik yani.
Ya, Türk Spor Kulübü olarak bütün arkadaşlara, bugün emeğe geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Biz Türk Spor Kulübü olarak gençlere çok burada yatırım yapmak istiyoruz. Toplumda bizim gençlerin geleceği yerler daha güzel yerler olsun. Bilhassa gençler için burada Ausbildung konusunda çok yardımcı oluyoruz.
Onun için burada bugün belediye başkanı geldi. Onun yardımlarını bize sağladı. Onun için belediye başkanı, Hamm Büyükşehir Belediye Başkanı Marc Herter'e de teşekkür ederim. Biz burada 3. 4. nesil olarak Hamm Türk Spor Kulübü'nde bizden önce gelen abilerimizin buraya yaptığı bu kulüpte biz de bugün hepimiz gönüllü olarak biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Ve burada bizim kendi çocukluğumuz buralarda geçti ve biz de Türk Spor Kulübü olarak ve bir Türk toplumunun içinde olarak Türkler için ve Hamm şehri için burada emeğimiz geçiyor. İlk olarak da gençlerimiz için burada gördüğünüz gibi Thyssen-Draht'ta kendi babalarımız burada çalıştı. Kendi babalarımız burada top oynadı. Artık şimdi sıra bizde burada toplum için bir şeyler yapmak. Ve şimdi yeni sponsorumuz da stadyumun ismini ARET Stadyumu koyduk. Sponsorlarımıza çok çok teşekkürler ederim.
Kann nicht, kann nicht! Wechsel, wechsel! Hasan! Komm, Ruhe, alle, alle! So raus!